Uyanmışsın hanım.
Uyandım, uyandım.
Çocuklar da kalkmış mıdır acaba?
Ee, ben oğlanı ararım bir. Oğlum, e hadi anca hazırlayıp yersin.
Uyandım uyandım kalkıyorum.
Ablanı da arayayım mı?
Tamam arıyorum anneciğim.
Oho, ben çoktan ayaktayım uykucu. Hadi hadi sen sofranı kur.
Sahurda sevdiklerimizle yüz yüze, göz gözeyiz. Kavuşuyor, konuşuyor ve uzaklarda olsak da aynı sofrada buluşuyoruz.
Canlarım benim.
Selam çocuklar.
Börek mi o?
Hanım vallahi kokusu geldi.
Merak etme, sana da ayırdım.
Türk Telekom'dan gece on ikiden sabah altıya kadar Ramazan ayı boyunca geçerli on gigabayt internet hediye. Türk Telekom fiber mobilitenin gücüyle sevdiklerinizle iletişimde kalın diye. Doya doya kullan Türkiye. Hayırlı Ramazanlar. Türk Telekom değerli hissettirir.